Şimdi arkadaşlar ben kısa videoda söylediğim gibi bu cesetlere bakacağız. <laughs> Düzelirse. Bunlar da bir ayrı derttir yani. Bunları buradan böyle çıkarmanız gerekiyor. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Bazen böyle şeylere bakmıyorum. Bakmayınca Fatih yapma diyorlar da. Bir bakalım. Çünkü zaten kendisi kaç para alet. Zamanı çok alıyor. Tamir etsem bundan kaç para alacağım? Açıkçası o yüzden pek uğraşmıyorum. Millet biraz da eski piyasaya gidiyor. Şu para dedim adam ne o kadar para diyor, eder mi diyor falan da filan da. Zaten tamir işi burnumuzdan geliyor yani. Gördüğünüz gibi bakın daha bırakın içini açmayı, örümcek ağı gibi ipten kurtaramadık yani. Böyle de bir dert var şimdi burada. Buradan böyle kurtarabilirsek. Bunu böyle yaptık. Şöyle bakıyoruz. Galiba şöyle bir kondansatör patlamış gibi ama sanki dıştan öyle diyor yani. Abi benim kondansatör patlak diyor sanki. Tabi bunu da tutan bir tornavidanız olması gerekiyor. Başlı başına baştan sona dert. Sökmesi de zaten başlı başına bir ayrı dert. Size gelmeden önce zaten birkaç tamircinin elinden geçtiyse vay halinize. Arkadaşlar biraz <clears throat> cebelleşerek de olsa içini açtık bunun. Bu işten anlayanların tahmin edebileceği gibi uyduruktan bir batarya 4.5 volt. Şurada da bir tane kondansatör patlamış.
Bunların yapısı basit oluyor. Bir tane şurada köprü diyotu var. Kondansatörden düşük voltaj geçiyor ve şarj ediyor. Burada ne olmuş? Az önce ben bir tane lityum pille, şöyle bir tane lityum pille deneme yaptım. Şöyle çalıştı. Bu tür aletleri tamir ederken bazen bu da arızalanabiliyor. Çünkü buradaki uyduruktan bir sistem olduğu için yüksek voltajın geçtiği yer şarj sistemi. Bu led de hallediyor. Dolayısıyla ilk önce bunu deneyin. Çalışıyorsa ondan sonra uğraşın. Yani buradaki her şeyi halledersiniz. Bataryasını alır değiştirirsiniz. Ondan sonra bir işe yaramaz. Zaten bunun %90 arızası da batarya. Şuradaki uyduruktan devrenin patlaması, çatlaması. Voltaj yüksek geliyor. Ve işte bu 220 geleceğine 230 geliyor. Bazen şebekede dengesiz oluyor. Ondan arıza yapıyor. Artı şu uyduruktan akü zamanla özelliğini yitiriyor. Bazı içinde bunun kısa devre oluyor. Gözler bitiyor. Onun için şuradaki şarj devresinde adam diyelim kaç ayarlamış? Diyelim ki 1 amper. Bunda sıkıntı olunca adaptörde şeyde aküde buradan 2 amper geçmeye çalışıyor. Vesaire vesaire arızalandırıyor yani. Biz buna göre bir tane 4.5 volt bir şey uyduracağız. Uydurabilirsek. Ondan sonra tabi şarj devresine de bakacağız. Şarj devresi inşallah çalışır. Çalışmazsa oraya ben küçük bir transformatör bir şarj devresi yapmayı düşünüyorum. Bakalım o da nasıl olur hep birlikte göreceğiz. Tabi short videosunda da söylediğim gibi şu arkadaşlar da var da bunlara da bir şey uyduracağız yani artık. Bilmiyorum artık ne yaparız da. Şöyle elektrik girişleri var bunların ya. Bitik. Ya buradan şöyle <laughs> kablo sallandıracağız. Sallana sallana gelecek. Başka bir çözüm yok. Ya bunlar çöpe gidecek. Ben şuna göre bir tane batarya bulup bunu toplayacağım. Bakalım uydurabilirsek. Çünkü hani dandik aletler olsa da bazen batarya yerleri uymuyor. Bataryalar uymuyor. Şekiller büyük geliyor. Onun içindir ki arkadaşlar bu tür aletleri aldığınızda fazla da performans beklemeyin. İçi bu işte. Yani şu akü yerine pili olanlar var ya, lityum iyonlar veya LiPo 4 çok zor da lityum iyonlar oluyor. Onlardan alsanız daha sağlıklı oluyor bunlar. Diğer türlü bu akü işi her sektörde dert olduğu gibi ülkede bu soygun düzeni ya bu akü işi zaten. Kazan kazan dünyası. İlla başınıza dert olur yani.
Bugüne dair bu da tecrübe olsun. Bakalım sırada bir inverter arkadaş var. Ona bakacağız. Ben bununla ilgili bir akü kısmını halledeyim de. Yine inverter arızasını sizinle baştan sona paylaşacağım detaylarla. Diğer videoda görüşürüz inşallah.